Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, Stardew Valley'in 13. bölümünde sizlerleyim. Bu bölümde <clears throat> balkabağı ekmek istiyorum. Yorumlarda gördüm. Balkabağının kazancı gayet iyiymiş. Bir de nerede o? Kavanoz ve fıçı. Kavanoz ve fıçıya koyarsak daha çok, daha iyi satılıyormuş. Fıçıyı göremedim. Fıçı açıl. Ah, şu. Meşe reçinesi. O zaman bunun için reçine çıkartıcı yapmamız lazım. O da şurada sanırım. Evet. Sonrasında yerlerinin dolması beklenir. Odun ve iki tane bakır külçesi istiyor. Hemen alalım. Allah Allah. Bakırım kalmamış. Vallahi kalmamış. Ama arkadaki şarkı ne kadar güzel lan. Yarın hava durumuna da bakalım. Açık ve güneşli. Hepsi kaygılı. Bu neymiş? Çiftlik Tamam, biz bunları okuduk zaten. Şimdi <clears throat> akıtaç yapacağız. Akıtaç. Akıtaç. Bilmiyorum. Garip. İridium fiskiye yapmamız lazım. 24 kareyi sulayabilmesi için ama şu an yapamayız. Yani iridium yok. Pil yok. Pil açılmadı daha henüz. Yani nerede yapılacağını da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi açılmadı. Bu ne lan? O yüzden biz kaliteli fıskiye yapacağız. İşlenmiş kuvars, demir külçesi. Şundan 4 tane yapabilirsem benim için iyi. Kaç tane altın külçem var? 3 tane. O zaman 3 tane yapacağız mecburen. Yani bir miktar benim sulama işimi, bu ne geldi lan? Yani bir miktar benim sulama işimi bir az da olsa indirse benim için kârdır yani. Eski tohum. Bunu at. Bunları da buraya at. Ben şimdi şuraları sulayayım. Bana bir adet daha kömür verir misin? Teşekkürler. Bir tane şey çıktı zaten, bakır çıktı. Odunu ver bana. Let's go. Akıtaç yaptık bir tane. Bunu takalım. Bunun vermesi lazım yani. Yanlış bilmiyor isem. Biz bayılmıştık yine, o yüzden.
Mektup gelmiş. Şu ağaca taksam verir mi? Hangi ağaca taktığımız önemli değil bence. Taktım bu ağaca. Bu şimdi bize öz verecek herhalde. Silomuz da yapılmış. Gördüğünüz üzere. Şimdi siloya nasıl saman dolduracağız peki? Ha böyle. Bunları biçince otomatik siloya gidiyor zaten. Çok iyi. Oğlum ASMR gibi lan. Bırakamıyorum. Neyse. Çok da şey yapmayayım. 70 tane saman topladık. Samanların hepsi buraya gitti. Buradan otomatikman burayı dolduracak mı acaba bu? Eğer öyle bir şey varsa 10 numara 5 yıldız olur. 70. Burası dolu şu an full. Bakalım yani kendi kendine herhalde yapmaz. Bizim yapmamız gerekecek muhtemelen. Ben şunları sulayayım. Sonra beraber gidip bal kabağı alıp ekelim. Geldim buraya. <clears throat> Bal kabağı tohumu 13 günde yetişir. 10, 20, 40, 50 tane versen bana. Eyvallah kardeşim benim. Allah'a emanet ol. Şu görev 30 bakır cevheri. Hadi kabul edelim ya. Zaten bakır toplamaya inmemiz gerekiyor. O yüzden inmişken onu da hallederiz. Doğum günü var. Neyse telefonumu çekmiştim. Oradan bakayım hemen. Dördünde yok. Beşinde var. Yani yarın doğum günü var birinin. Onu da beraber hallederiz. Şimdi şunları ekeyim. Daha sonra şuraları ben bir sulayayım. Diğer güne geçtik. Şimdi ben hava durumuna bakacağım. <clears throat> Yine rüzgar, yine bulut. Şunun ekinleri hemen sulayıp madene inmek istiyorum bugün. Birinin de doğum günüydü. Bunları sulayana kadar o doğum günü hediyesini de hazırlarım. Onu da veririm. Sonra hemen madene ineceğim. Elliot nar seviyormuş. İyi ki bu mağara şeyini kullanmaya açmışım. Çünkü nar çıktı burada da şansımıza. Şunları ye, enerji olsun birazcık. Hediyesini vermeye gideceğim. Oradan da madene geçeceğim. Bu arada bu silo otomatikman zaten koyuyor herhalde buraya şu samanları veya bilmiyorum, yemediler hiç. Yanıma yiyecek bir şeyler alıp madene gideceğim.
Umarım şu 30 tane bakır cevheri bulabilirim. Aha 40. seviyeye indik. Hadi bakalım ne çıkacak bundan. Sapan. Sadece sapan mı çıktı? Bu ne lan böyle, Allah'ım yarabbim. Garip. O ne lan, kırıldı direkt bu. Bunlar nasıl alınacak? Oğlum dur. Nasıl alınıyor ki onlar? Görünüşe bakılırsa bunlar değerli. Değerli değerli olmasına da ben alamadığım şeyi. Ha, bunlar ne, demir mi lan? Vallahi demir. Tamam. Bunlar şimdi kırmayayım. Nasıl alınacağını bilmediğim için. Yorumlarda görürsem eğer ona göre bir şey yaparım. Gerçi yenileniyor. Kırsak da sorun olmazdı. Boşver. Ben biraz daha devam edeyim madende. Diğer güne geçtim ben. Bunları da suladım. Vermedi mi lan hala bu? Vermemiş. Hı. Şu karışık tohumları da ekeyim. Şimdi bunlar muhtemelen kaç günde büyüyordu bu kızılcık ya? 2-3 güne büyür muhtemelen. Ben şu kavanozu yapmak istiyorum. Odun taş kömür istiyor bizden. Odun taş kömür. Odun taş kömür. İki tane yapsak yeterli olur mu acaba? Çok kömür istiyor musun ya? Bir tane daha yaparız. Yok ya, bir çok istemiyor. Bir de şu halk evinin malzemelerini tamamlamak istiyorum. Kara hindiba.
Kara indiba şurada vardır. Kara indiba. Evet. Şu kara indiba. Daha sonra şunu da alayım. Kara indiba tamam. Yaz yapı malzemelerine geldiğimizde 99 99 artı 10 tane kereste. Kereste nasıl yapılıyordu peki? Kereste. Nasıl yapılıyordu ki kereste? Ben bir yerden kereste bulmuşum da. Nasıl bulduğum hakkında bir fikrim yok yani. Kereste şimdilik kalsın. 99 99 odun istiyor. Tamam, odun da üstümde. Kış bitkileri zaten şu an yok. Egzotik bitkiler yığını. Havucumuz var. Meşe reçinemiz olur. Bir de mantarımız varsa. Burada yazda üçünü de tamamlarız. Burada da mantar dışında hepsini tamamlarız. Ben hemen şunları tamamlayayım. Birinci yığını tamamladığımız için bize yaz tohumları verdi 30 tane. Eyvallah. Bu bitti. Yapı malzemelerine sadece 10 tane kereste kaldı. Kış bitkileri zaten yok. Bahar bitkilerinden itraşıyı da tamamladık. Bu ne verecek bu sefer? Ödüller. Bahar tohumları verdi. Güzel. Egzotik bitkilerde de sadece şunu koyabilirim şimdilik. Meşe reçinesi de koyabilirim daha sonra için. Diğerleri yok ama şu anlık. Yapı malzemelerinden dediğim gibi 10 tane kereste kaldı. Güz bitkilerinde de mantar kaldı. Bunları da zamanla tamamlarız. Bir şey oldu lan. İki tane şeyi tamamlayınca maden arabası mı açılıyordu? Bir şey oluyordu. Yorumlarda okumuştum. O yüzden zaten öncelik vermek istedim buna. Burada yeni yerler açılacak diyordu. Açıldı yeni yerler. Bakalım ne diyor. Kiler. Kiler içinde mi ayrı ayrı istiyorsun? Vay anana avradını. Oo, bunun bayağı işi var o zaman arkadaşlar. Bunun gerçekten bayağı bir işi var. Nehir balıkları. Özel balıklar. Yengeç çömleği yığını. Gece yarısı. Göl balıkları. Deniz balıkları. Oy, ay, gidiyor da gidiyor. Ama benim amacım şu, maden arabasını yapmak için maden arabasıyla ne olduğunu bilmiyorum ama olsun. Al bir tane bakır. Demir ve altın istiyor. Yer bilimci. Hepsi var bu arada benim bunlardan. Hepsini tamamlarım. Var. Güneş özü yok ama boşluk özü de yok. Şunlar var da şunun ikisi yok. Ama şunu ve şunu tamamlayabilirim. Hemen bugün gidip tamamlayayım, hatta getireyim malzemeleri. Geldim buraya, şimdi bunları da tamamlıyorum. Ocak vardı. Teşekkür ederim.
Bu da tamam. <clears throat> Bütün jeot. Bunu da tamamlamayınca olmuyormuş. Bunu tamamladık. 99 tane şundan veya bir tane bu veya bir tane bu diyor bana. Ha, yeni yerler mi açıldı iki taneyi tamamlayınca? Şurası da açıldı. Allah'ım yarabbim. Bunların hepsi bitmez arkadaşlar, bunlar asla vallahi bitmez. Yani minimum 50 bölüm. Ben size söyleyeyim. Ne yapıyorsun lan? İlanlar. Ne istiyormuş? Mutfak yığını. Yem yığını. Boya yığını. <laughs> Oğlum bunlar vallahi bitmez ya. Al. Al. 25.000 mi? Hadi şu 5.000'i de alalım da onu almam. O kaliteli gübre. Güzel oldu. Çikolatalı pasta odamsın sen. Hani çok paramız var diyorduk. Eyvallah tamam da o kadar da yok değil ya. Alayım mı lan? Zaten balık tutmaya gideceğim. Al anasını satayım, bunu tamamlayalım. Kristalaryum. Çoğaltmak istediğim mücevheri koy ve bekle. Oho. Şaka yapıyorsun. Aha, bir şeyler oluyor. İlk defa bir şey tamamladığım için herhalde. Bizler Junimo'larız. Ormanı koruruz. Aha, tamir ettiler vallahi. Başkan benim gelsin elimi öpsün. Burası benim birader. Ben yaptım burayı. Öyle bedavaya. Gittim o kaç bin lira verdim. 40'a yakın para verdim lan. Ya birinci yıldız taktı. Daha tamamlanmayan <laughs> 5 tane var. 2, 4, 5. Niye benimle geliyorsun? Ne oldu? Bir şey mi istiyorsun? Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Beni mi takip edeceksin lan? Yok, etmeyecek. Ben gidip balık tutacağım şimdi. Zaten oradan 2-3 bin lira kazanırız bugün için. O yeter bize şu anlık. Aha, ne oluyor lan? Otobüse bir şey yaptı bunlar. Balık pek tutamadım. Ama bugün tutacağım çünkü görevde olan balık sabah 9 ile akşam 4 arasında çıkıyormuş sanırım. O yüzden şimdi gidip tutacağım. Hatta birazdan tutacağım. Şimdi değil. Sulamam lazım ekinleri. Ondan sonra. Abi lütfen artık yağmur ya. Yes, işte bu sonunda. Fazlasıyla mutlu. Vay.
Peki. Clint. Clint'te şu şeyi açabiliriz. Şunu. Diğer jeotlarımı da açayım Clint'te. Donmuş jeot vardı şurada bir yerde. Onu da açayım. Donuk jeot, evet şu. Paratoner bu arada düşen yıldırımdan enerji toplar ve bu enerji de pil oluşmasını sağlar. Bu denilecek bir şey yani, deneriz onu beraber. Bir de şunu denemek istiyorum. Bu neymiş böyle? Onu da şöyle şuraya koyayım. Ben mesela bunu, dur, bu koyulmuyor. Kristal diyordu. Bunu deneyelim. Bunu deneyelim. Cevher diyordu ona. Kristallerim nerede? Kuvars. Al mesela kristal değil mi o da? Bu olmuyor. Demir olmuyor. Cevher olmuyor. Kuvars oluyor. Bir tane kuvars attık. Sadece kuvarsa işe yarıyor herhalde. Olsun. Hiç yoktan iyidir yani. Ben şimdi gidip şuraları bir sulayayım. Daha sonra balık tutmaya gideceğim. Ne oluyor lan size? İki kişi yan yana herhalde. İç içe yani. De yan yana derken. Bu hala vermedi mi ya? Babacım niye vermiyorsun? Allah Allah. Vermiyor. Neyse. Bakalım. Aha. Patlıcan mı lan bu? Vallahi patlıcan. Patlıcan varmış burada bir tane. Bir tane kuvars koymuştum. Bir tane geri verdi. Ha yo, devam ediyor daha. Pardon pardon. Çok pardon. Maalesef balığı yetiştiremedim. 3 tane somon balığı tuttum. 4 tane istiyordu. Olmadı, yapacak bir şey yok. Ben de sattım hepsini. Bugün zaten yağmurluydu. Daha devam ediyor mu? Oha, daha kuvars vermeye devam ediyor bu. Sınırsız kuvars o zaman. Yani ne kadar iyi oldu. Çok iyi oldu aslında ya. İyi iyi. Şunları bir atmam lazım da sandıklarda da yerim kalmadı hiç. Bugün şanslı mıyız? Ben bir ona göre jeot açacağım çünkü dün yetişmedi. Yarın rüzgarlı bulutlu. Sinirli. Yok, bugün olmaz madem. O zaman bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Zaten yeteri kadar uzun oldu. Kusura bakmayın. Artık bir dahaki gün şunu da bakayım. Böğürtlen zamanı geldi. Sepetimi kaybettim. Bana yardım. Tamam. Aha, aynen.
Şunlar evet bak bunlar olmuş. Bir dahaki bölüm artık hasat ederiz onları. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Video benim kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.